Selam buralar, ne habersiniz? Piyade destesiyle oynamıştık en son. Order destesi ya da piyade destesi arasında kalmıştım. Piyade destesi demiştim. Order destesiyle, emir destesiyle devam edelim bakalım bu savaşa. Ee, Order destesinde de piyade destesinde sıkça kullandığımız bir kartı update etmişlerdi. Ee, support line'a light enemy dolduran bir kartımız vardı. dört krediye. Artık o beş kredi. Ancak e, bütün light infantry'ler, gelen bütün light infantry'ler blitz özelliği kazanıyor ve anında ön cepheye sürabiliyoruz ya da saldırabiliyoruz eğer ön cephe düşmandaysa. Bu aslında o kartı inanılmaz güçlendirmiş durumda. Ee, biz de hani bugüne kadar hep dert yandığımız şu saçma dengesizliklerden müzdariptik. O saçma dengesizlikleri bu kez kendi tarafımıza çevirmiş olduk. Şimdi yüksek K'lı bu kart çok destek, güzel bir kart olmakla beraber yüksek K'lı. O yüzden onu bırakıyoruz. Devam ediyoruz. Ne geldi? Baraj geldi. Turn bende ama oynayacak bir şeyim yok. Turn yine bende ama oynayacak yine bir şeyim yok. Turn yine bende ve oynayacak bir şeyim var. <laughs> Light Infantry'lerimizi sürelim cepheye. Ambush üç beş uçak geldi. Oh. Hiç hoş değil. Ha, bunu yok edelim abi. üç beş ambush uçak çok hoş değil. Özellikle de genelde düşük K'lı birimlerimiz varken elimizde. beş beş Heavy Armor'lu T otuz dört attı. Allah'ım bu gene geldi. Ee, doğrudan beş damage ile tankı uçuralım. Order'da yok olduğu için tank çekti. Base damage'lerimizi verip bir sonraki turn'e geçiyoruz. Elimde sekiz kart var. bir iki topçu attı. Mantıklı, güzel bir hamle.
İki de kart çekti. Şuna biraz can verelim. Bununla topçuyu halledelim. Bir sonraki turn'a geçelim. Blitz attı. Üçlü. Gitti bizim eleman. Üç random eleman. Ne tam olarak okuyamadım ama kötü bir şeydi. Eh, üç dört ne bu? iki üç artı bir artı bir infantry. O, o iki tane geldi ondan. Şimdi ne yapıyoruz acılar? Ağlatıyoruz yine. beş, altı, yedi değil mi? Aynen. Base'e saldır abi. Kuşatılmış durumda. Light infantry'lerle dolu sahne. Yapıyor kafasınca bir şeyler ama. Oh. Turn bizde abi. Ee, şunu da şunu yok edelim.
Bir tanesini kafayı karıştırıp birbirlerine daldırtalım. Sonra bununla bunu, bununla bunu. Bir tane de şuna atalım. Durmasın burada. Bunun özelliğinden faydalanmış olduk bu arada. iki üç ile burada. İki kart daha çekti. Durumu hoş değil. Kaybediyor. Guard mı? Ambush'u var. Guard değil. Guard değil. Oyun biter gençler. Söylediğimiz gibi <laughs> oyun bitti. <laughs> İzlediğiniz için teşekkürler bu arada. Ee, bir zafer daha kazanmış olduk. Ne yapıyoruz? Ee, kanala abone olmayı, likelamayı ve yorum yazmayı unutmuyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.